Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Eren ve bugün sizlerle birlikte yeni şaka kanalımızı açtık. Abone olmayı unutmayın. Orada şakalar çekeceğiz. Gördüğünüz gibi şaka kanalımız burada. Ben varım, Galip var, Süleyman var, Efe var. Bu beraber şakalar çekeceğiz. İnsanlara şakalar yapacağız. Sizin dediğiniz şakaları da yapacağız. Kanalımıza abone olursanız değişik videolar da gelecek. Yani challenge'lardan tut, challenge, vlog kanalı da açabiliriz. Challenge, başka ne vardı? Şaka. Vlog kanalı falan da açacağız. Boş kaldığımız zamanlarda da oyun videosu çekeceğiz. Three Gamer diye bir kanalımız daha var. İkisine de abone olmayı unutmayın. Ne kadar çok abone ve like, o kadar çok video demektir. Bu bütün YouTube kanalları için geçerlidir. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Kanal aşağıdan iki kanalda abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.